Kaza saat yirmi dört otuz sıralarında T E M Otoyolu Bolu Dağı mevki Bolu Düzce il sınırında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametine seyir halinde olan Mehmet Karaman idaresindeki kamyon önünde ilerleyen mısır yüklü Osman Döver yönetimindeki tıra çarptı. Tıra çarpan kamyon daha sonra bariyerlere vurarak durabildi. Kazada ön kısmı hurdaya dönen kamyonda sıkışan sürücü Karaman yaralandı. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki sağlık, polis ve Düzce ile Bolu ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
Mehmet Karaman. Osman Döver.
Yaralı sürücü itfaiye ekipleri tarafından sıkıştığı yerden çıkarıldı. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan Karaman, İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi acil servisine kaldırıldı. Yaralının hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Kazanın ardından aracını sağ şeride çekerek kamyon sürücüsü Karaman'ın yardımına koşan Döver, araçla sıkışan kişinin Niğde'de komşu köyünden arkadaşı olduğunu fark etti. Birbirine yakın köylerden olduklarını ancak Karaman'ın yolda olduğundan haberi olmadığını söyleyen Osman Döver şöyle konuştu.
Bolu iniyordum, direktmen geldi arkadan, yani ben de anlamadım nasıl olduğunu. Direkt geldi arkadan çok süratli bir şekilde vurdu zaten bize ya. Yani bir şey yapamadım ki.
Çok mu hızlıydı arkadan gelen?
Allah, vurmanın şiddeti bayağı yüksekti.
Siz sonradan fark ettiniz vurunca.
Tabi tabi arkadan vurunca ben anca o şekilde fark ettim.
Yaralının durumu nasıldı?
Yani Allah'a şükür iyi, kendisinde bir sıkıntı yok yani de. Yani şuur falan yerindeydi, açıktı. Hani konuşuyordu. Sıkıntısı yoktu yani.
Musunuz galiba aynı köylü müsünüz?
Evet evet.
Aynı köy mü? Komşu köy mü?
Hani komşu köy yani, hemen hemen yakın yani birbirine.
Beraber mi gidiyordunuz önlü arkalı?
Yo, ben bilmiyorum yani, ben sadece geliyordum. Haberim bile ne yok yani onun geldiğinden veya gelmediğinden.
Sonradan fark ettin değil mi? Tanıdığım.
Efendim?
Sonradan fark ettin tanıdığım.
Tabii tabii.
Fatih.